Hepinize iyi akşamlar. Tarafsız Bölge'ye hoş geldiniz. İki bölümden oluşacak bu akşam Tarafsız Bölge. Ee, ikinci bölümde klasik tartışmamız var ama birinci bölümde e, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy konuğumuz. Hoş geldiniz. Valla benim ve benim gibi birçok vatandaşın heyecanla beklediği bir açılış var önümüzde.
Hoş bulduk.
Atatürk Kültür Merkezi ve nihayet e, tamamlandı.
Evet.
E, yirmi dokuz Ekim'de açılış yapılıyor, değil mi?
Evet. yirmi dokuz Ekim akşamı açıyoruz.
Siz de heyecanlı mısınız?
Tabii ki çok çok önemli bir proje. Çok heyecanlıyız. Ee, ve çok kısa sürede gerçekleştirdik. İki buçuk sene gibi kısa bir sürede yatırımı tamamladık.
İki buçuk senede.
İki buçuk senede tamamlandı. İşte gün gibi hatırlıyorum. Şubat iki bin on dokuzda atmıştık.
Şu anda her şey hazır mı?
Hazır hazır her şey hazır. Son rötuşlarını yapıyoruz, temizliğini yapıyoruz. Şu anda hatta ekibimiz şeye başladı. Ee, o gün opera sergilenecek olan operanın e, provalarını yapıyorlar şu anda.
Ha, şu anda yapıyorlar provaları.
Tabii tabii. Bize Atatürk Kültür Merkezi çok büyük bir kompleks.
Evet.
Yani sadece bir opera bale salonundan oluşmuyor. İçinde bizim bakanlığımıza bağlı genel müdürlüklerin çalışma noktaları var. Bütün İstanbul ekiplerimizin depoları var. Ee, işte salonumuzu biraz anlatayım. iki bin kırk kişilik bir salonumuz var.
Bu opera salonu mu?
Seyirci. Opera bale salonumuz iki bin kırk kişi. Hemen yanında hem tiyatro hem de çok amaçlı kullanabileceğimiz sekiz yüz iki kişilik bir salonumuz daha var.
Ha, bir salon daha var.
Bir salon daha var. O salonda özellikle akustik ve e, sesle ilgili e, gerekli yatırımlarını yaptık. Yani sadece tiyatro amaçlı kullanmayacağız. Herhangi bir konsere vesaireye de ev sahipliği yapabilecek bir salonumuz.
Şu anda görüyoruz. İç, şey var mı Onur? İçeriden görüntü var mı? Verelim, içeriden de görüntü verelim. Yani aynı anda kaç kişiyi hem tiyatro hem tiyatro sahnelenebilecek hem opera sahnelenebilecek.
Sergilenebilecek. Ayrıca mesela yüz kişilik bir cep sineması var.
Ha, öyle bir şey de var.
Tabii var, cep sineması da var. Ee, yine e, dört yüz elli metre, dört yüz kırk metrekare büyüklüğünde bir galerimiz var. Aynı anda bir galeri de olabilecek.
Resim sergi.
Ayrı bir salonda. Evet, resim galeri veya farklı şeyler sergilenebilir. Heykel de olabilir, başka şeyler de olabilir. Yine e, yaklaşık e, altı yüz metrekareden büyük bir çok amaçlı salonumuz var.
O ne işe yarayacak?
O her türlü amaçla kullanılabilir. İsterseniz konser amaçlı kullanabilirsiniz. Bir etkinlik olarak kullanabilirsiniz. Galeri olarak kullanabilirsiniz. Çok amaçlı kullanılabilecek bir salonumuz.
Bir de herhalde bana gelen bilgilere göre bir son teknoloji kullanılıyormuş galiba.
Evet, şimdi e, çok kısa bir sürede yaptık ama en son teknolojiyle yapıldı. Sahne teknolojisi. E, şimdi bu sahne teknolojilerinin şöyle bir özelliği var. E, performansını arttırmak istiyorsanız döner sahne sistemleri var. Bizde hem prova sahneleri hem döner sahne sistemleri var. Yani siz oyun sırasında sahneyi de değiştirebiliyorsunuz veya bir sonraki oyunun sahnesini kuruyorsunuz ertesi günkü. Vakit kaybı normalde ne yapıyor? O mevcut oyunun sahnesi sökülecek, yeni oyun yapılacak. Haftada üç günde sınırlı oluyor.
He, burada diyorsunuz.
Burada daha hızlı olabilir. Her gün, haftada iki günde bir vesaire etkinlik sağlanabilir mesela. O sahnenin özelliği var.
Bu eski A K M'de de bu salon
Yok, bu teknoloji en son teknoloji burada kullanılıyor. Şu anda dünyadaki emsallerine göre E, tabii son en son yapılan bu olduğu için en son teknolojiyle yapılıyor ve kumanda sistemi cep telefonuyla da bütün bu hani sahneyi kontrol edebiliyorsunuz.
Evet.
O kadar yüksek teknoloji kullanılıyor.
Eski A K M'de benim bildiğim tek salon vardı, değil mi?
Tek salon var, evet.
Tek salon vardı. Şimdi anladığım kadarıyla bir büyük bir opera ve bale salonu, bir tiyatro salonu, çok amaçlı bir baş, başka
Evet. Evet. Tiyatro ve çok amaçlı bir e, konser salonu var. Üçüncüsü galeri var içinde bir tane dört yüz otuz dört yüz kırk metrekare.
galeri var. Bir cep sineması dediğimiz
Bir tane cep sineması var yüz kişilik. Yine bir çok amaçlı salon daha var. Her türlü etkinlik için kullanılacak. İçinde bir ihtisas kütüphanesi var. Kültür sanat üzerine. İhtisas kütüphanesi var.
tamamen kültür sanat üzerine.
Üzerine kitap, yirmi bin kitap var içinde. Öyle bir kütüphanemiz var.
Müthiş ya gerçekten İstanbul, yani biz A K M yeniden açılsın, A K M'yi istiyoruz falan diye bağırırken çok muhteşem bir Atatürk Kültür Merkezi'ne kavuşuyoruz.
Evet. Tabii. Artı daha da bitmedi. İçinde başka şeyler de var. Mesela çocukları kültür sanata alıştırmak için çocuk mer- eğitim merkezi var. Sanat merkezi var. Daha küçük yaştan çocukları sanatı sevdirmek, müziği sevdirmek için orayı da devreye alıyoruz. E, müzik platform noktası var. Gençlerimiz kayıt yapmak isteyen stüdyo var içinde gençler için. Çok uygun şartlarda kayıt yapabilecek ama onların bütçeleri yetmeyeceği için arkadaşların.
Allah Allah. Ucuza mal edilebilecek.
Çok ucuz ama biz onu sponsor edeceğiz tabii, sıkıntı değil. Ee, içinde işte müzik platformu içinde bir de geçmişte Türk müziğine, Türk sanatına emeği geçmiş insanların tanıtıldığı bir de köşemiz var. Ee, içinde kafeleri var, restoranları var. yirmi dört saat yaşayan bir kültür sokağı var. Yani içinde evet.
İçinde. O kadar büyük mü burası?
O kadar büyük. İçinde bir kültür sokağı da içinde var. Hani bizim biliyorsunuz Beyoğlu Kültür Yolu projemizin bir parçası ama kendi içinde bir kültür yolu daha var.
Peki e, arkaya doğru mu uzuyor? Nereye?
Arkaya doğru bu kütüphaneye doğru uzuyor.
Kütüphaneye doğru, ha, arkaya doğru.
Evet. Büyük kütüphaneye doğru uzuyor.
Ama mimarisi de çok güzel gerçekten. Ben çok beğendim. E, zaten e, eski A K M'yi yapan mimarımızın oğlu yaptı.
Evet, oğlu. Oğlu tarafından yapıldı ve dış cephedeki görüntü hepsi korundu aslında.
Çok babasının yaptığı mimariye göndermeler var.
Evet. Aynı çizgide gidildi. Tabii tabii.
Ee, o ön cephenin de korunması da güzel olmuş eski A K M'ye selam.
Bakın doksan altı bin metrekare kapalı alan var burada.
Eskisinde kaç vardı acaba?
Yarısı kadardır muhtemelen.
Kapalı alanı çok büyük yani.
Tabii. Bunun doksan altı bin metrekare kapalı alan, yer altında da tabii çok büyük. Ee, ve dediğim gibi burayı biz yirmi dört saat yaşayan bir merkez haline getiriyoruz.
yirmi dokuz Ekim'de mi açıyorsunuz?
yirmi dokuz Ekim akşamı açıyoruz inşallah.
Cumhuriyet Bayramı ile birlikte.
Cumhuriyet Bayramı.
Cumhuriyet Bayramı.
Yani böyle özel bir yer, böyle özel bir günde açılsın istedik.
Ne yapılacak o akşam?
O akşam e, yine önemli bir, e, bizim açımızdan çok önemli bir Türk beste ile açılacak. Sinan Operası ile açıyoruz.
Sinan Operası.
Evet, Sinan Operası ile açıyoruz.
Bu daha önce olmayan, yeni yap, yeni yazılmış bir opera.
Evet, e, evet bu iş için, e, açılış için özel yazıldı. Atatürk Kültür Merkezi'ne. Bir yıl önce siparişi verildi zaten. Bir, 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 bir yıldan fazla bir süredir yazılıyor. Profesör Hasan Uçarsu tarafından bestesi yapılıyor.
Ee, ve yirmi dokuz Ekim günü sanatseverlere inşallah keyifli bir akşam yaşatacağız.
Peki Mimar Sinan'ı mı anlatıyor bu opera?
Evet, konusu Mimar Sinan.
Mimar Sinan opera, Sinan operasıyla başlıyor.
Mimar Sinan. Sinan Operası'yla başlıyoruz. İki gün üst üste o çıkacak. Ertesi günde yine sanatseverler, hani bu ilk dünya premieri yirmi dokuz Ekim günü olacak ama ertesi gün yine sanatseverler için oyun tekrar sergilenecek Atatürk Kültür Merkezi'nde.
Ve şöyle mi olmuş olacak? Artık Atatürk Kültür Merkezi sanatseverler için hizmette, bir program açıklanacak herhalde, değil mi?
Evet.
Bir program olacak.
Şimdi şöyle.